Şahkulu dergahımızın dedesi Ali Doğan Dede, Seyyid Ocağı'ndan.
Derviş cemaati, derviş cemaati Sayın Başkanım. Burada ağırlıyorlar.
Fakirler, olanlar, olmayanlar karınlarını doyurup bir dua edip çıkıyorlar. Aylık otuz bin kişi ortalama ziyaret ediyor bu dergahı.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereket halilullah, şefaat eyle ya Resulullah. Lokmalar nur olsun, şah zuhur olsun, getirenlere, kazananlara, pişirenlere, yedirenlere delil olsun. Yiyenlere de şifa olsun. Hak-ı Muhammed Ali, Ehl-i Beyt on iki İmam yardımcımız olsun. Cenab-ı Allah bu lokmaların hürmetine Hak-ı Muhammed Ali, Ehl-i Beyt on iki İmam sizleri katarından, didarından ayırmasın. Lokmanız Cenab-ı Hakk'ın izzeti dergahında kabul olsun, defterine kaydolsun, artsın eksilmesin, tatsın dökülmesin, giden her lokmanın yeri dolsun. Erhak Muhammed Ali, Ehl-i Beyt efendilerimiz ve on iki İmam efendilerimiz de bereketini versin. Erenler lokması kudret tahamı olsun. Allah Allah diyelim, kadim billah diyelim, kuruldu Ali sofrası, hak versin biz yiyelim, demine de hü diyelim. Geldiğimiz bu ulu dergahın erlerinin, pirlerinin, cümle erenlerin, evliyaların, erlerin, pirlerin, bu ulu dergahın pirleri Şahkulu Baba Sultan'ın, Mansur Ali Baba'nın, ceddimizin ve de Serçeşme, pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin de hüsnü himmet üzerinde hazır olsun. Dil bizden, nefes Hazreti Hünkâr'dan, kabul de Yüce Allah'tan olsun. Nuru Nebi Keremi Ali, pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçekler demine, evliya keremine. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Şifa olsun canlar.
Muhtacım kapına Şahkulu Sultan. Dergahından mahrum eyleme bizi. Ayırma katardan ikrar imandan. Dergahından mahrum eyleme bizi. Metini çağırır Hüdeyde'yi. Pirimin dergahı Merdiven köyü. Nesli Muhammed'dir. Atası Ali. Dergahından mahrum eyleme bizi. Hoş geldin Sayın Cumhurbaşkanı.
Hoş bulduk.
Aman aman aman. Bekledim, ağaç oldum Cumhurbaşkanımı gör.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Umarım memnun kaldınız. Muhtarım Allah'a ısmarladık.